Toplama üç. Yine verilmeyeni bulma. Bu sefer verilmeyen rakamı bulma. Arkadaşlar dikkat dikkat dikkat. Gerçekten bu sorular güzel sorular. Şimdi toplama üçü ben, e, bir, ben yapacağım ama sıra sendeye geldiğinde lütfen dikkat et. Hemen arkadaşlar bize ne sormuş? İşlemi vermiş. İse A artı B artı C işleminin sonucunu soruyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Tamam mı? Şöyle ben müsveddemi koydum. Arkadaşlar A ile beşi toplamışım üç olmuş. Nasıl böyle bir şey olabilir? Olamaz tabii ki. Yani A ile beşi topladığımda demek ki on üç olmuş. on üç olabilmesi için A'nın on üçten beşi çıkarırım sekiz olması lazım. Doğru mu? A eşittir benim için A sekizdir arkadaşlar. Peki eldeyi unutmayın. Burada yaptığımız en büyük hata bu eldeyi unutmak. Hem de kendin şöyle bir e, içinden bunu söylersen unutmazsın. sekiz, beş daha on üç. on üçün üçü elde var bir. Hemen elde biri verelim. iki, bir daha üç. üç ile kaçı toplarsam bir olur? Tabii ki olmaz. on bir olacak. Arkadaşlar on birden üçü çıkarırım B'yi bulmak için. Tabii ki B'nin değeri burada sekizdir arkadaşlar. Hemen altına da B yazayım. Sonra elde bir var tabii ki arkadaşlar. dört, bir daha beş. Burada da C'nin değeri beşmiş arkadaşlar. Bana A B C değerini soruyorsa zaten bunları yan yana yazdım arkadaşlar. Bir daha şimdi güzel yazı defteri gibi yapmıyorum. sekiz, sekiz, on altı, beş daha yirmi birdir arkadaşlar. A B C toplamı yirmi birdir. Hemen senin soruna bir bakalım arkadaşlar. Oo çok güzel. Benimkine bak, seninkine bak. Sevdim bu işi. Arkadaşlar lütfen hata yapmadan doğru sonucu bulalım. Bir sonraki videoyla da görüşelim.